Merhabalar, Bir Yerden Başlamak İsteyenler İçin Karikatür serisinin beşinci ve son bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde espri bulma ve karikatür çizme konularını inceleyeceğiz. Karikatür esprisi bulmak çizmekten daha zordur. Bu zorluğu aşabilmek için belli yöntemler kullanabilirsiniz. Hatta kendi yöntemlerinizi oluşturabilirsiniz. Kullanabileceğiniz yöntemlerden birisi genelden özele konu bulmak olabilir. Örneğin dünya haritasını karşınıza alıp bir ülkeyi seçip o ülkenin kendine has özelliklerini konu edinebilirsiniz. Avustralya'yı seçerseniz kangurulu, Afrika'yı seçerseniz aslanlı bir espri düşünebilirsiniz. İkinci yöntem serbest çağrışım yöntemidir. Yani aklınıza o an için gelen iki şeyi birleştirerek espri bulabilirsiniz. Örneğin çaydanlık ve deve. Adamın biri gelip çaydanlığa neden boynun eğri diye sorabilir. Evet. Espri espridir. Siz bundan kat kat daha yaratıcı olabilirsiniz. Üçüncü yöntem olarak karikatürlerde, toplumda, bilimde ve sanatta kalıplaşmış cümleleri kullanabilirsiniz. Bu yöntemin en güzel örneklerini Özer Aydoğan, Selçuk Erdem ve Erdil Yaşaroğlu karikatürlerinde rastlayabilirsiniz. Bazı kalıplar şöyle. Merhaba dünyalı, biz dostuz. Para hazır, malları görelim. Olmak ya da olmamak gibi. Dördüncü yöntem olarak toplum içinde tespit ettiğiniz durumları konu edinebilirsiniz. Bu yöntemi en başta Umut Sarıkaya olmak üzere İltem Dilek, Cihan Ceylan, Cihan Kılıç ve daha birçok çizerde görebilirsiniz. Ayrıca amatör karikatüristlerin de en çok tercih ettiği yöntemdir. Beşinci yöntem olarak belli bir konu üzerine yoğunlaşıp daha uzun soluklu öyküler oluşturabilirsiniz. Bu konuda Yılmaz Aslantürk, Oki gibi çizerleri takip edebilirsiniz. Şimdiye kadar bahsettiklerimden yola çıkarak şunu diyebiliriz. Espri bulmak için bol bol karikatür okumak, bunun yanında bol bol kitap, film kültürü edinmek gerekiyor. Bu birikimi yaptıktan sonra espri bulmak sadece sizin yaratıcılığınıza kalıyor. Espri bulduysanız ama hemen çizemeyecek olursanız not alın. Yanınızda espri defteri bulundurun ve not alın. Gece ışıkları kapatıp yatağınıza yattığınızda aklınıza espri geliyorsa yarın çizerim demeyin, çizemezsiniz. Bu yüzden not alın. Tekrar söylüyorum, not alın. Karikatür çizimine gelirsek şimdiye kadar karakter ve nesne çizimini anlattım. Bu bölümde bunun detayına girmeden sadece bunların yerleşiminin nasıl olması gerektiğini göstereceğim. Öncelikle yerleştireceğiniz balonların yerlerini iyi düşünün. Balonlar ne çok büyük ne de çok küçük olmalı. Balonların karakteri ve mekanı bozmasına izin vermeyin. Karikatürde balonlar soldan sağa ve yukarıdan aşağıya okunur. Esprinizdeki diyalogların kolayca anlaşılması için bu kurala dikkat edin.
Karikatürünüzü çizerken önce kurşun kalem kullanın. Karakterlerinizin, nesnelerinizin ve balonlarınızın yerleşiminden eminseniz daha koyu bir kalemle üzerinden geçin. Bu işlemin adı çinilemedir. Önce kurşun kalemle çizersiniz, sonra çinilersiniz. Kendinizi geliştirmek adına çizdiklerinizi çevrenizdekilere gösterebilirsiniz. İşi daha da ilerletmek istiyorsanız mizah dergilerinde amatör günlerini takip edebilirsiniz. Çizdiklerinizi bir internet sayfasında paylaşabilirsiniz. Bu bölüm bir yerden başlamak isteyenler için karikatür serisinin son bölümüydü. Gelecek videolarımda kendi çizimlerimi paylaşıyor olacağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.